Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle beraber belirsizliklere bir önceki videomuzda geçmiştik arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliği. Şimdi ise sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine bakıyoruz. Arkadaşlar sonsuz bölü sonsuz belirliğin belirsizliğinde x'imiz sonsuza yaklaşması durumunda ne oluyor ona bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar iki tane polinom olsun. Px ve Qx gibi birer polinom polinom olmak üzere diyelim. Sevgili arkadaşlar limit x sonsuza yaklaşırken bakın şöyle burada sonsuza artıya veya eksiye fark etmiyor. Artı eksi sonsuza yaklaşırken Px bölü Qx limitini hesaplayabilmek için limitini hesaplamak için arkadaşlar yapmamız gereken şu. Px fonksiyonunun en büyük dereceli terimine bakıyoruz. Paydadaki Qx polinomun en büyük dereceli terimlerine bakıyoruz arkadaşlar. Ve en büyük dereceli terim e, e, parantezine alıyoruz. Şöyle şu bilgileri yazalım. Pay kısmında Px'in en büyük dereceli en büyük dereceli teriminin teriminin virgül paydadaki arkadaşlar paydadaki Qx in en büyük dereceli dereceli teriminin diyelim teriminin ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze alıyoruz. Paranteze paranteze alınır. Peki nasıl olur hocam? Örnek üzerinden bakalım. Evet arkadaşlar, öğreten soru limit x e, sonsuza yaklaşırken iki x küp artı dört x artı bir bölü altı x küp artı beş x artı bir limit değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar buradaki e, bu ifadeyi çözmek için ne yapıyoruz? Yukarıda da belirttiğimiz gibi buradaki Px polinomu ve buradaki Qx polinomun en büyük dereceli terimin kat e, parantez içerisine alıyoruz. Şöyle ki sevgili arkadaşlar, limit x sonsuza giderken e, şimdi burada pay kısmındaki en büyük dereceli e, terim hangisidir dediğiniz zaman arkadaşlar buradaki derecesi, yani kuvveti en büyük olan x küp. X küp parantezine aldığınız zaman burada ne kalacaktır? iki kaldı artı ee, arkadaşlar baktığınız zaman dört bölü dört x olabilmesi için buranın ne olması gerekiyor? X kare olması gerekiyor. Artı e, arkadaşlar bir olması için de bir bölü x küp olması gerekiyor. Şimdi benzer biçimde pay kısmındaki ifadeyi yaptık. Şimdi arkadaşlar payda kısmındaki en büyük dereceli e, terime bakıyoruz. Orada da ne vardır nitekim? X küp vardır. Orada da x küp parantezine aldığınız zaman arkadaşlar e, x küp parantezine aldığınız zaman ne geldi? Baktığınız zaman ne? altı artı arkadaşlar beş bölü beş x olabilmesi için şunun kare olması gerekiyor. Art, tabii kapatmayalım parantezimizi. Artı arkadaşlar ee, ne olacak? bir bölü x küp olacak arkadaşlar. bir olabilmesi için. Şimdi burada ne yapıyoruz? Arkadaşlar x sonsuza yaklaşırken tabi burada dikkat ederseniz şunlar gitti. X küpler birbirini götürdü. Ee, burada arkadaşlar dört bölü x kare var. Bunun limiti x sonsuza yaklaşırken arkadaşlar bunun limit değeri de sıfıra yaklaşmaktadır. Ee, bunun limit değeri de sıfıra yaklaşmaktadır. O halde şöyle mi oldu? Benzer şekilde bir bölü x küp. Arkadaşlar bir bölü x küp limit x e, sonsuza giderken yine bir bölü x küp değeri de e, nedir? bir verin, iki verin, üç verin, ne yapıyor? Değer küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ta ki nereye gelene kadar? Sıfıra olana kadar. O halde şu mu oldu arkadaşlar? Baktığınız zaman eşittir dedik. Arkadaşlar eşittir dedik. iki artı şurası sıfır geldi. sıfır artı burası da sıfır oldu arkadaşlar. sıfır bölü altı artı şurası sıfır oldu gençler. sıfır artı sıfır. Bunun cevabı baktığınız zaman arkadaşlar iki bölü altıdan bir bölü üç olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Limit değerini bu şekilde hesaplıyoruz. En büyük dereceli terimi e, Parantez içerisine aldıktan sonra, parantezi aldıktan sonra geriye kalan ifadeleri arkadaşlar e, yazıyoruz ve paydası x kareli, x küplü, x üzeri beşli gibi bir şey geldiğinde bu sonsuza gittiğinde değeri sıfır olduğunu biliyoruz. O halde gerisini arkadaşlar işlem yapıyoruz. Şimdi bir diğer öğreten sorumuzla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, e, sorumuz e, limit x eksi sonsuza yaklaşırken x küp artı x kare bölü artı iki bölü dört x kare artı x artı bir limit değeri kaçtır? E, hocam eksi sonsuza yaklaştığında bir e, değişiklik oluyor mu diye sorduğunuzda kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Artı ve eksi sonsuza yaklaşma durumunda e, mantık aynıdır. Şöyledir. En büyük dereceli terimi ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze alıyoruz. O halde beraber alalım. Limit x eksi sonsuza giderken pay kısmındaki en büyük dereceye baktığınız zaman ne geliyor? X küp geliyor arkadaşlar. Buradan bir artı bir bölü x artı iki bölü x küp oluyor. Baktığınız zaman payda kısmında en büyük dereceli terim nedir arkadaşlar? X karedir. X kare parantezine aldığımda şurada dört geldi. Artı bir bölü x geldi arkadaşlar. Artı e, artı sevgili gençler bir bölü ne olacaktır? bir bölü x e, bir bölü dört artı bir bölü x artı bir bölü sevgili arkadaşlar x küp olmuş oldu ee, sevgili gençler. Şimdi baktığımız zaman evet arkadaşlar paydadaki x kare parantezini aldık ve böyle bir ifade geldi. Şimdi bunları düzenleyecek olursak limit x eksi sonsuza giderken arkadaşlar şimdi burada baktığınız zaman x küp burada x kare ne yapacaktır? Buradan bir, x küpten x kare çarpı x dediğiniz zaman şuradan bir tane x kalacaktır. Paydadaki bir olacaktır. Şimdi devam edelim. bir artı bir bölü x artı iki bölü x küp bölü arkadaşlar payda kısmında e, ne oldu? Sadeleşti. Bu bir kaldı. Yani dört artı bir bölü x artı bir bölü x küp olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar bakalım bu ifadelerde e, şimdi x eksi sonsuza yaklaşırken şimdi arkadaşlar x eksi sonsuza yaklaşmak demek x gördüğün yere eksi sonsuz yaz. Eksi sonsuz yazdığımda çarpı Arkadaşlar buradan mesela bir var artı eksi sonsuza yaklaştığın zaman bunun değeri sıfır olacak. Ee, artı e, bunun değeri de sıfır olacak arkadaşlar. Bölü bölü paydadaki e, eksi sonsuza yaklaştığında dört artı sıfır artı sıfır oldu. Şimdi e, sevgili arkadaşlar yukarıda düzenlediğiniz zaman eksi sonsuz çarpı bir bölü dört geldi. Şimdi eksi sonsuz bölü dört, bunun cevabı da arkadaşlar eksi sonsuz olacaktır. Şimdi burada bir sonuç çıkarmamız gerekiyor. Bu sonuç e, isterseniz yazalım arkadaşlar. Bu sonucu yazalım. Yani burada öğrendiğimiz sonuç nedir onu bakalım. Sonuç diyelim. Arkadaşlar P X, P X ve Q X polinom olsun. Polinom olmak üzere bu örnekte bir sonucu çıkarabiliriz aslında bu örnek üzerinden. Arkadaşlar P X limit limit x sonsuza yaklaşırken, tabi nasıl sonsuz, eksi sonsuz ya da artı sonsuz fark etmiyor arkadaşlar. Ee, P X bölü Q X limitini hesaplamak için limitini hesaplamak için arkadaşlar P X ve Q X D P X ve Q X'de ne yapıyoruz arkadaşlar? En büyük dereceli terime bakılır. En büyük dereceli terime terime bakılıyor. Bakıyoruz, bakıyor, bakılır. He. Mesela bu örnekte e, paydası e, paydaki dereceden daha küçüktü. Peki burada şunu yapabilir miyiz arkadaşlar? Derecesi derecesi küçük olan terimler küçük olan terimler ne yapıyoruz arkadaşlar? Terimleri ihpa, e, terimleri ne yapıyoruz arkadaşlar? İhmal ediyoruz. İhmal e, edilir. Yani paydadaki bu x kareli olan terimi ihmal ettiğimizde aslında limit x eksi sonsuza yaklaşırken limit değeri arkadaşlar eksi sonsuz oluyor. Buradaki sonucumuz budur sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki e, sonsuza yaklaşma durumu nasıl olmalı üstel fonksiyonlarda? Biz şimdi bunların polinomlar üzerinde gördük, değil mi arkadaşlar? Polinom. Şimdi üstel fonksiyonlarda nasıl olur ona bakalım beraber. Şimdi sevgili arkadaşlar, üstel fonksiyonlarda x değerimiz sonsuza artı x sonsuza yaklaşırken durumunu inceleyelim. Şimdi px ve qx üstel fonksiyonlar ise üstel fonksiyonlar ise nedir üstel fonksiyon? Yani mesela beş üzeri x, üç üzeri x ya da arkadaşlar bu şekilde tanımlayalım. E, ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada limit x eksi sonsuz ya da artı sonsuza birden gitmiyor. İkisinde de ayrı ayrı inceliyoruz. X artı sonsuza giderken px bölü qx sevgili arkadaşlar, px bölü qx limitini hesaplamak için limitini hesaplamak için şimdi e, artı sonsuza giderken paydadaki px'in en büyük tabanına bakıyoruz. En büyük tabanlı terimi e, paranteze alıyoruz. Qx'te de en büyük tabanlı terimi paranteze alıyoruz. Bu iki terimi ne yapıyoruz arkadaşlar? E, paranteze aldıktan sonra işlem yapıyoruz. O halde limitini hesaplamak için pay pay px'in px'in en büyük tabanlı en büyük tabanlı en büyük tabanlı arkadaşlar teriminin virgül benzer bir şekilde payda kısmındaki bu qx'in qx'in en büyük tabanlı en büyük tabanlı teriminin teriminin ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze alıyoruz. Paranteze alınır.
Bunu biz artı sonsuza yaklaşırken durumunu bu şekilde alıyoruz. Peki bizim limitimiz arkadaşlar artı değil de eksi sonsuza yaklaşırsa, o halde limit x eksi sonsuza yaklaşırken px bölü qx, e, sevgili arkadaşlar limitini hesaplamak için limitini hesaplamak için ne yapıyoruz hocam burada da? Arkadaşlar bu sefer de eksi sonsuzdan dolayı eksi yani küçüktür anlamında pay ve paydadaki en küçük tabanlı teriminin parantezine alıyoruz. Yani arkadaşlar pay px'in pay px'in pay px'in en küçük tabanlı pay px'in en küçük tabanlı en küçük tabanlı e, teriminin teriminin virgül. Hocam payı aldınız, paydayı almayacak mısınız? Evet arkadaşlar, paydadaki de Qx'in en küçük en küçük tabanlı teriminin tabanlı teriminin ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze alıyoruz. Paranteze paranteze alınır. Ee, bu şekilde. O zaman kısaca şunu söyleyebilir miyiz? Limit x e, artı sonsuza yaklaşa, yaklaşıp px bölü qx limitini hesaplamak için px fonksiyon, px ve qx'in en büyük tabanlı, limit x eksi sonsuza yaklaşırken limitini hesaplamak için px ve e, qx'te en küçük tabanlı terimlere bakılır diyoruz. Şimdi bir öğreten soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi limit x e, sonsuza yaklaşırken beş üzeri x eksi iki üzeri x bölü beş üzeri x artı bir artı üç x limitinin değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakıyoruz. X'imiz ne yapıyor? E, artı sonsuza yaklaşıyor. O zaman en büyük tabanlı terimin e, pat, e, ka, en büyük tabanlı terimi ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze arıyoruz. En büyük tabanlı terimi e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Paranteze alıyoruz. Yani bunu dikkate alıyoruz. O halde alalım sevgili gençler. Limit limit x sonsuza yaklaşırken arkadaşlar baktığınız zaman beş üzeri x eksi beş üzeri x eksi iki üzeri x bölü e, Bu ifadeyi nasıl yazalım? Ee, beş paydadaki şu beş üzeri x çarpı beş artı üç üzeri x. Hocam pay kısmındaki e, pay kısmındaki limit x sonsuza yaklaşırken en büyük tabanlı terim hangisi? Tabii ki beş üzeri x arkadaşlar. Bu parantezini aldığınız zaman içeride ne kalıyor? bir eksi. Şimdi arkadaşlar beş üzeri x parantezini aldık. Şu oldu mu? Ee, içeride iki bölü beşin e, x kuvveti kaldı desem yanlış olur mu? Neden böyle yazdınız hocam? Çünkü ben beş üzeri x ile iki bölü beş üzeri x'i çarparsam sonucu ne bulurum? Arkadaşlar iki üzeri x bulurum. Gerçekten doğru mu? Bakalım beş üzeri x çarpı iki üzeri x bölü beş üzeri x'ten şunlar birbirini götürdü. Geriye iki üzeri x kalmış oldu. Demek ki beş üzeri x parantezini aldığımda şöyle bir ifade oluyor. Peki buradan beş üzeri x parantezini alsak beş artı arkadaşlar üç bölü beşin x'inci kuvveti de desem bu problem var mı? Ee, uzaktan arkadaşlar yok gibi e, duydum. Şimdi burada dikkat ederseniz şu ifadeler ne yaptı? Birbirini götürdü. Sonuç olarak e, bizim x'imiz sonsuza yaklaştığında bu ifade arkadaşlar sıfıra yaklaşıyor. Üstel fonksiyonumuz. Benzer şekilde bu da sıfıra yaklaşıyor. Yukarıda bir eksi sıfır bölü beş artı sıfırdan bir bölü beş bulunur arkadaşlar. Cevap e, Denizli şıkkı olacaktır sevgili gençler. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber sonsuz bölü sonsuz e, belirsizliğin üzerinde durmuş olduk. Polinom ve üstel fonksiyon e, durumunda nasıl yapılıyor onu beraber ele aldık. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda, dersimizde e, yedek. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.